Vertigo ya. Boyun Vertigo oynayalım.
Bir şey diyeceğim harbiden Vertigo oynayak mı ya?
Orospu çocukları.
<laughs>
Yani ben Mirage oynamam.
Fu.
Lütfen. Ben Mirage yeter. Anubis Asian Mirage.
Ha.
Ya bak sizi var ya. Sizi var ya. Terörist orospular sizi.
Ananın amına gireyim. Amına kodumun Lübnanlı terörist orospu
Biri kudurdu bak.
Eyvallah.
Yone senin suçun. 3000 saat GTA 5'im olması senin suçun. Senin suçun.
Neymiş ya o? Onlar nasıl benim suçum oluyor? Karona 06 diyorum.
Yone, Yasuo hepsi senin suçun.
Nasıl ya?
Timo da LOL de senin suçun ama.
Sıçarım babanızın şarap çalan oyunu doğru oynayın.
Arda da senin suçun.
Agalar S. Girsin biri.
Ben edebime laf eder miyim lan?
Girsin biri.
Ne yaptı kız ya?
Ne yaptı?
Giresin mi? Ben gireyim mi ya? Senin hiç giresin yok
Tabii tabii.
Oo. Arda berabere bak.
Alo.
Ya sus. Bugün biz bir yer kaybettik bu arada. Bir teknik aksaklık oldu. Bugün yanımızda karşı taraf yine büyük ihtimalle 5 Rus.
6.
Yanımızda 4761 Elo'daki Kristal.
Here comes a new challenger.
Arda 8073 Elo.
Here comes a new challenger.
Karona TR.
Here comes a new challenger.
Ben Radiant.
Kaan.
Here comes a new challenger.
Ve ben.
Da aldı götürdü.
Çok vurdum.
Sen
Bir tane vursan ölüyorum.
Bir dakika bir ben mi hayattayım?
Evet.
Ya o yüzden sana şey yapıyoruz ya zaten.
<laughs>
Beynim delindi. Beynim delindi. Benim beynim delindi.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Caner abi Counter'da markasın bak söylüyorum.
Silah, silah,
Buldum adam vuruyorum.
Vurma vurma çocuğu seni vur.
Ne olmuş ki ne?
Ne bak gene.
Ne gevalasım geldi şu an. Hepimiz ne gevaladın mı?
Negro.
Ya.
Oğlum.
Jumpscare yedim adam merhabalar çekti suratıma.
Yumskara mı yedin?
Kitim var adam. Adam yok.
Galiba.
Benim negemi çaldı. Borro. Benim negemi ver.
A'ya dön ha. Anlamadım ki.
O adamı da vursak yanımıza ne arıyor? Siktir git Navi'ye.
Param yok.
Eskiden çağırdılardı
Benim yok.
Deagle aldık ama.
tabii.
Navi'ye mi?
He.
Beni de 100 Thieves'den çağırmışlardı.
Ya beni de bir tane turuncu site var, sonra habla diyor oraya çağırdılar.
<laughs> Hey.
Yo, ne alakası var?
Tabii canım. Ya burası senin map'in değil mi? Taşısana ya.
Değil.
Hadi midde tarayalım.
Çağır CT'lik ya. Gel gel.
Ya bu arada savunma haritası kardeşim. Bunlar bence geri zekalı. Bunlar mal.
Ne güzel döndüm ya.
Bak gördün mü?
Oğlum bombalar olsa A gidecek.
Avrupa.
Avrupa mı?
Avrupa. Avrupa.
Tamam ben bu sefer A'ya gideceğim.
Çocuğu seni.
Pardon hepsi koydum abi. Koyun sen.
Beyler benim aklıma ne geldi biliyor musunuz?
Ne geldi lan kardeş?
Biz videodaydık.
Hı?
Ha.
Ha, o kadar işte, hadi ben bekliyorum.
Sana flash'ı yazsam.
Sen bir orospu çocuğusun.
Kristal.
Ben de siktim.
Deagle at.
Param yok.
Arama TR al.
Aha tavuk. Aha tavuk. Lan Rıfkı değil mi bu?
Kardeşim.
Bu Rıfkı değil mi?
Aa tövür atıyor la.
Yiğit. Rıfkı'ya çok benziyor.
Yiğit bak ne aldım. Maçı alıyoruz.
Vurdum bir.
Caner abi. Sözüm yalan.
Yine ben vururum.
Siktir. Kodumun çocuğu.
Bomba kurmuş.
O. Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Cross adamın üstündeydi.
Evet harbiden üstündeydi.
Gabe'ın kazanmasını istemediği zaman kazanamaz yani. Yapacak bir şey yok abi benim.
O Gaben'ı karım yapmak istiyorum da.
Hey!
Elimde var. AP'm var.
Sizde değil bir tane. Ya piklemeyin, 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 piklemeyin.
Tibes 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 Tibes.
Git pikle. Bu base'i boyamışlar.
Beni takip edin.
Bu ne böyle?
Bak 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 müzik yapacağım ben.
Ananı avradım.
Ben müzisyen.
Banana koş, banana koş.
Sizin ananıza
Başka adam yok ki.
Aa, saydım orada.
Ha!
Bitti.
Dostum.
Sana bir şey diyeyim mi? City olursa kazanırız.
He. Arkanda sanki ama.
Amına kodumun çocuğu şu sıfatını sikeyim.
Kalp bırakamadı ama.
Nesiniz adam?
O ne lan?
Aa.
Nasıl vurdum ya ben onu?
Halka açık porno diye bir şey var mı? Caner abi ondan yapmak istiyorum.
Onu biliyorum ama ben bir şey fark
Videodayız videoda.
Aa oğlum ya.
ettim.
Evet.
Abi hocam. Bu adamlar rush atıyor.
Evet.
Demek ki bizim bunları şey yapmamız lazım. Defans. Space defans.
Kaç 11'e 5 iken mi fark ettin abi bunu?
Evet.
Aa tavuğum oldu lan. Yiğit aldım böyle.
Ne vereyim abim?
Adam tek sprey.
Orada öyle bir yer mi var?
Muz.
Oğlum map'te böyle bir yer mi varmış?
Lan
Muz.
Adam var sandım merdiven.
Önünde adam var çünkü.
2.
demiştim ama sana.
Yiğit amı götü dağıtıyor. Şimdi izle 4K izle. Maç sayısı mı? Kazanıyor.
Abi çıkma bence.
Atlas.
Tavuğa vur tavuğu.
Önüne ne düştü?
Tavuğu adam öldürebiliyor.
Önüne ne göz düştü ama aynen abi restoranın içinde iyi bak bakayım da. Allah yarabbim.
Evet aynen aynen.
Döndü evdeki adama sıkıyor ya.
Adam Heaven'da deyince benim anladığım.
Arkadaşlar.
Adam Heaven'da deyince benim anladığım.
Ben de eve havadaki kuşa sıktı amına koyayım.
Ben. Bu kadar.